Evet arkadaşlar, ziyaretteyiz. Ziyarette geziyoruz, dua ediyoruz. Kuş baş, bakışı köyü seyrediyoruz. Güneşleniyoruz. Bol güneş. Ziyaretin etrafını dönüyoruz.
Böyle dönüyorum.
Tavaf ediyoruz. Ziyaretin eee, yemekhanesi. Karakaya Barajı. Karşıyaka şey Gündeğer Köyü. Ee, burası neresi? Merge, Mıkon. Ziyaretin çeşmesine doğru gidiyoruz. Çeşmeye doğru gidiyoruz. Su varsa su içeriz. Sigaramızı da içiyoruz. Keyfimize bakıyoruz. Keyif bizim keyif. Kıskananlar çatlasın. Burası ziyaretin çeşmesi. Ama su da yok. Musluk da yok. Burası ziyaretin eee, şey alanı. Ne diyorlardı ona? Konser alanı. Öyle diyelim. Burası dağa giden yol. Yaylaya. Ziyaretin tuvaleti. Yeter bu kadar. Burası da Küpon mu, Nakon mu nedir işte oralar. Tam bilmiyorum. Yeter bu kadar. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar.